Bugün e, gençliğimizin belli efendim kesimlerde yaşayanları inanayım mı, inanmayayım mı artık noktasına gelmiştir. Kabul edeyim mi, etmeyeyim mi? Ahiret varlığını e, hesaba katmadan yaşayan insanın huzur e, ve saadet anlayışı, yaşayışıyla katanın çünkü çok farklıdır. Yani birbirinden tamamen yüz derece farklıdır. Bunu kendi yakınlarımızda da görüyoruz, uzaklarımızda da görüyoruz. E şimdi <clears throat> bizim inancımız değil bir milleti, bütün insanlığı doyurabilecek bir inançtır, bir kavramdır. Esasen bunun olmamasından biz mustarip değiliz. Unutulmaz, unutulmuş olmasından mustaribiz. İşte bu e, bizi biz eden, geçmişte efendim üç kıtada hakimiyetimizi, Japon sınırlarından Viyana kapısına kadar hakimiyetimizi teessüs ettiren inancımızı çok iyi tanıtmamız lazım gencimize. Sonra bizim inancımız e, her şeyin kaynağı. Yani ne ararsan e, onda yaş ve kuru her şeyi bulman mümkün senin. Tarihte e, bakınız sıfırı e, bizim insanımız bulmuştur. Cebir ilmi bize aittir. Coğrafya ilmi bize aittir. Kimya ilmi bize aittir. Fizik ilmi bize aittir. Matematik ilmi bize aittir. Tarih ilmi bize aittir. Yani bize ait olmayan ilim yoktur. Bütün bu temeller üzerine ilimler tekemmül etmiş, sonunda da Batı teknolojiyle bu noktaya gelmiştir. Sen onun temelini kaldırıp attığın zaman dünyada medeniyet, sanat ve teknoloji diye bir şey kalmaz. Yani bizim e, örfümüz, adetimiz ve dinimiz çok sağlam e, temeldir. Binaenaleyh bunu yaşamamız lazım. Reva mıdır ki e, insanlığa bizi e, daima ön planda gösteren bu inancı biz e, bir zamanlar kırk haramilerin e, dünyasında olduğu gibi gitmişler, mağaraya girmişler, açıl susam açıl demeyi unutmuşlar, orada ölüme mahsur kalıp gitmişler. Onun gibi bu muazzam hazine içerisinde ona dönmeyi unutalım da yok olup gidelim. Elbette ki hayır. Değil mi efendim? Kısaca <clears throat> inanç dünyamızı da sağlamlaştırmamız gerekir. Gençliğimiz buna ihtiyacı var. Hakikaten gençliğimiz çok istidatlı. Ben gençliğimize çok güveniyorum. Gençliğe adeta samimi olarak konuşuyorum, sevdalıyım. Bu gençlik bizim her şeyimizdir.
Ee, onun için dikkat ederseniz e, yaşlılar da ağabeylerimiz çok muhteremdir ama gençliği her şeyin önünde tuttuğum için hep onlarla meşgulüm. Gecem gündüzüm. Allah'a şükürler olsun ve bununla da ben iftihar ediyorum. Ee, daha çok sayabiliriz ama kanaatime göre e, bu sohbet olduğu için bu kadar kafi. Bir, bu hususta bir konferans da verebiliriz Allah nasip ederse.